Tuzun üzerine çıkın, para hemen gelecektir. İnanılmaz derecede basit, neredeyse naif geliyor. Değil mi? Oysa en güçlü güç genellikle basitlikte gizlidir. Yüzyıllar boyunca kanıtlanmış bir güç. Hayatınızı değiştirmek için tek bir adım. Kelimenin tam anlamıyla bir adım atmanız yeterlidir. Ayaklarınızın altında sadece tuz olacak. Ama tam da bu tuz, her birimizin içinde uyuyan şeyi harekete geçirecek. Şans akışı, bolluğun kapısı, iyiliğin çekim gücü. Basmakalıp tavsiyeler, uydurma zenginlik reçeteleri değil, toprağa, enerjiye, kaderinize gerçek bir dokunuş. Tuz sadece bir baharat değildir. Nasıl çevrileceğini bilirseniz, anında işe yarayan bir anahtardır. Bu uygulamanın ne kadar güçlü olduğunu hayal bile edemezsiniz. Sadece ayağa kalkın, hissedin, gücü daha önce boşluk olan yere yönlendirin. Mantralar, mumlar, garip nesneler yok. Sadece siz ve tuz. Sanki tanıdık ama unutulmuş bir şeye geri dönmek gibi, sanki atalarınız fısıldıyor. Dene, bu her zaman yardımcı olmuştur. İşte bu tür basit eylemler sıklıkla bir dönüm noktası olur. Çünkü sözler ve teorilerin aksine, bunlar derin bir düzeyde gücü uyandırır beden aracılığıyla, nesillerin hafızasını taşıyan şeyle temas yoluyla. İnsan çıplak ayakla tuzun üzerine basınca, sanki topraklanır. Sakinliği, sağlamlığı, güveni emer. Sadece ayakta durmakla kalmaz, endişelerini bırakır, engelleri kaldırır. Paranın gelmesini engelleyen şeyleri ortadan kaldırır. Çünkü para, her enerji gibi, her şeyin kapalı olduğu yerlere gelmez. Ve işte tuz işini yapmaya başlar. İnanç gerektirmez, saygı gerektirir. Sizde olan, ancak endişeler, korkular, borçlar, umutsuzlukla bastırılmış olanı harekete geçirir. Tuz, iç alanınızdan tüm bunları temizlemeye başlar. Ve tam da bu anda, hayatınızda ilginç şeyler olmaya başlar. Yeni fırsatlar ortaya çıkar, biri borcunu geri öder, ek iş teklifi gelir, kaybolan bir şey bulunur, akış başlar. Ve en şaşırtıcı olan ne biliyor musunuz? Bu ritüel basittir. Ancak birçok pahalı uygulamadan daha hızlı sonuç verir. Çünkü gücü antik çağlara dayanır. Çünkü tuz, krallar, Nahari köylüleri ve anneler çocuklarını kötülüklerden korumak için kullandıkları az sayıdaki nesneden biridir. Tuzun üzerinde duruyorsunuz, yani eylemin tam merkezinde bulunuyorsunuz. Yalvarmıyorsunuz, merhamet beklemiyorsunuz, ayaklarınız beyaz tanelere dokunduğu anda kaderinizi kendi ellerinize alıyorsunuz. Eğer paranın gerçekten daha sık ve daha istikrarlı bir şekilde gelmesini istiyorsanız, istemek yerine çekmek istiyorsanız, hikayeyi sonuna kadar dinleyin. Sizi, finansal gerçekliğinizi değiştirebilecek bir şey bekliyor. Ama şimdi bir dakika durun. İlk adımı atın. Beğenerek paylaşımın gücünü harekete geçirin. Siz bir adım atarsınız, enerji karşılık verir. Arkadaşlarınızla paylaşın. Çünkü iyilikler üç katı ile geri döner. Ve yorumlarda mutlaka şu sihirli sözleri yazın. Akışın içindeyim, tuz beni bolluğa götürüyor. Ve neyin değişmeye başlayacağını görün. Ayaklarınız tuza dokunduğu anda, kelimelerle açıklanamayan bir şey olur. Bazıları hafif bir karıncalanma hisseder. Bazıları ise alttan yukarı doğru yükselen bir sıcaklık hisseder. Bu an her zaman benzersizdir. Her şeyi canlı gösterir. Tuz kristali bile sizinle etkileşime girmeye başlar. Düşüncelerinizle değil, bedeninizle, enerjinizle, yaydığınız alanla. Ritüelin gücü de budur. Derin bir düzeyde etki eder. Kelimelerin olmadığı, sadece özün olduğu yerde. Tuz sanki canlanıyor. Onda duygular yok, beklentiler yok, sadece saf doğal güç var. Bir zamanlar denizin, toprağın, eski elementlerin bir parçasıydı. Ama şimdi ayaklarınızın altında ve bu anda, dıştan her şey yolunda görünse bile, içinizde taşıdığınız endişenizi, yorgunluğunuzu, yoksulluğunuzu alıyor. Tuz anında, sessizce emiyor ve dinlerseniz, sanki ağır bir şey aşağıya doğru gidiyormuş gibi hissedebilirsiniz. Açıklama yok, isim yok, sadece gidiyor. Bu sadece başlangıç. Ama şimdiden her şeyi değiştiriyor. Ve burada önemli olan şunu anlamaktır. Tuz sadece parayı çekmez. Paranın uzun zamandır kapısını çaldığı engelleri kaldırır. Para boş bir alana gelmez. Kapısı açık olan yere gelir. Ve çoğu zaman bu kapı çöp, korkular, yorgunluk, suçluluk duygusu, beklentiler, hayal kırıklıklarıyla tıkanmıştır. Tuz bu duyguları azaltmaz. Onların gitmesine yardımcı olur. Böylece evde tekrar madeni paraların sesi, banknotların hışırtısı, güvenin getirdiği huzur duyulur. Yarın ne olacağını biliyorum. Ve burada bir soru ortaya çıkıyor. Neden tuzun üzerinde durmak gerekiyor? Neden onu elimizde tutmuyoruz? Çözeltisini içmiyoruz. Yere dökmüyoruz. Çünkü ayaklarımız bizim köklerimizdir. Onlar aracılığıyla toprakla, gerçeklikle, aldatamayacağınız akışlarla bağlantı kurarız. Ayaklardan hayat akımı geçer. İşte bu yüzden her gerçek tören ayaklardan başlar. Ayaklar gücü emene kadar kafa çalışmaz, kalp inanmaz ve eylemler sonuç vermez. Çıplak ayak ve tuzun üzerinde durmak derin bir kabul eylemidir. Kendinize şöyle dersiniz: hazırım, değişikliklere, yeni bir aşamaya, hayatıma bolluğu sokmaya hazırım. Ve tuz bunu kelimelerle değil, titreşimle duyar. Bağırmanıza veya formüller uydurmanıza gerek yoktur. Ayağa kalkıp, hissetmek, sessizlikte kalmak ve sürecin başlamasına izin vermek yeterlidir. Ancak her eylemde olduğu gibi, bu ritüelin de incelikleri vardır. İlk bulduğunuz paketi alıp her şeyi aceleyle yapamazsınız. Her şeyin işe yaraması için doğru tuzu seçmek önemlidir. Bu bir marka veya fiyat meselesi değil, saflık meselesidir. Tuz canlı bir iletkendir ve ya yardımcı olabilir ya da işe yaramaz olabilir. Bu nedenle hangi tuzu kullanacağınızı, onu nasıl hazırlayacağınızı ve neden ambalajın bile önemli olduğunu bilmek önemlidir. Tüm bunların sonucu ne kadar etkilediğine şaşıracaksınız. Şu anda ilgi duyuyorsanız, içinizde her şey sanki devamını bekliyorsa, bu demektir ki akış çoktan başlamıştır. Onu kesmeyin, çünkü daha da güçlenecektir. Elinizde tuz tutuyorsunuz ve ne fark eder ki diye düşünüyorsunuz. Ama fark çok büyük. Çünkü evinize bolluk, sağlık ve içsel güç getirmek istiyorsanız, aracınız da temiz olmalı. Düşünün, temiz hava girmesi için pencereyi açıyorsunuz. Ama pencere pervazında toz ve çöp var. Hava burada olduğu kadar canlandırıcı olur mu? Tuz, ya değişim için bir kanal ya da hiçbir şey taşımayan kör bir topak olabilir. Bu nedenle, ilk olarak rengine dikkat edin. Tuz beyaz, kristalimsi, katkı maddesi ve nem içermeyen olmalıdır. Ne kadar kuru olursa, o kadar temiz ve güçlüdür. Tuzun türüne özellikle dikkat edin. Aromalı deniz tuzu, iyot veya topaklanmayı önleyici maddeler içeren tuzları almayın. Bu maddeler, o çok eski gücü nötralize eden kimyasal tuzaklardır. Bu tür tuzdan herhangi bir tepki almayacaksınız. En iyisi, parmaklarınızın arasında çıtırdayan, iri taneli normal mutfak tuzu kullanmaktır. Bu tuz, doğal formuna daha yakındır ve çok fazla müdahaleye maruz kalmamıştır. İçinde dünya, güneş ve rüzgarın hatırası saklıdır. Şimdi önemli bir adım. Tuz temiz görünse bile, ritüelden önce onu serbest bırakmak gerekir. Sonuçta, onun kimin elinden geçtiğini, hangi enerjileri emdiğini, onu paketleyen insanların ne durumda olduğunu bilmiyoruz. Bu nedenle, kullanmadan önce onu cam veya seramik bir kaba aktarın ve bir gün boyunca pencere kenarında bırakın. Tuz gündüz ışığını, akşamları ise sessizliği emsin. Böylece yabancı enerjileri atacak, arınacak ve sadece sizinle çalışmaya hazır hale gelecektir. Bazıları yanına küçük bir bozuk para veya taş koyar, bu zorunlu bir unsur değil, bir işarettir. Ben değişiklik bekliyorum ve tuz bunu duyuyor. Arındırıldıktan sonra tuza elle dokunmamalısınız, sadece kaşık veya kağıt spatula ile dokunabilirsiniz. Bu bir kapris değil, saygıdır. Sonuçta, tuzla kelimelerle değil, temasla çalışacaksınız. Ayaklarınız evet, ayaklarınız tuza doğrudan temas etmelidir. Ama elleriniz sadece tam bir sessizlik içinde, samimi bir niyetle, tuzun ortasına döküldüğü anda, ayağa kalktığınız yerde tam bir sükunet olmalı. Televizyon, telefon, konuşma yok. Tüm dikkatiniz, yarattığınız şeye alana, bolluk için alan. Ama hepsi bu kadar değil. Tuzun üzerine tam olarak ne zaman çıkacağınız da önemlidir. Gün ve saat, bunlar sadece detaylar değildir. Bunlara bağlı olarak, güç tamamen açığa çıkacak mı?
Yoksa pencere açılmamış rüzgar gibi geçip gidecek mi? Günün saatlerine ve günlere özel dikkat gösterilmelidir. Dünyanın özellikle duyduğu saatler vardır. Enerjinin bolluğunun her şeyi adeta kapladığı günler vardır. Ve tam da bu anda tuzun üzerine çıkarsanız, sanki nehrin ana akıntısına, en güçlü akıntısına girmiş gibi olursunuz. Tam da gerçek hareketin olduğu yere. Tüm bunlar çok karmaşık görünebilir. Bir büyü okumak ya da tuzu köşeye koymak daha kolay olabilir. Ancak, tuzun üzerinde durmanın gücünü bir kez deneyimleyenler, artık diğer yöntemlere geri dönmezler. Çünkü burada vücut bir araç haline gelir. Kendisi de katılır. Hazırım der ve bu sinyali daha uzağa, alana, uzaya, kadere iletir. Ve kader, bilindiği gibi, her zaman harekete geçenleri duyar. Ve şimdi, tuzun en güçlü şekilde etki edeceği saatleri ve günleri öğrenme zamanı geldi. Ancak acele etmemek gerekir. Bazen acele etmemek, o anın gerçekten size ait olduğunu hissetmek daha önemlidir. Ayinin gücü sadece yaptığınız şeyde değil, bunu ne zaman yaptığınızda da ortaya çıkar. Her gün kendine özgü bir nefes, her saat kendine özgü bir titreşim taşır. Bazen uzay sanki bekleyiş içinde donar ve sadece bir adım atmanız yeterlidir. Her şey hareket etmeye başlar. İşte bu anı tuzun üzerine çıkmak için kullanmalısınız. Aksi takdirde her şeyi doğru yapabilirsiniz. Ama sanki boşluğa yaparsınız. Doğru sözleri söyleyeceksiniz, ayaklarınızın altında tuzu hissedeceksiniz. Ama itici güç oluşmayacak. Çünkü anahtar kilide uymadı. Unutmayın, en uygun zaman sabah saatleridir. Şafak vakti, gece, akşam değil, güneşin doğduğu ama günün henüz telaşına girmediği sabah saatleri. Tuz sessizliği ve berraklığı sever. En uygun zaman sekiz ile on bir saat arasıdır. Bu saatlerde insan henüz başkalarının düşünceleriyle kirlenmemiştir. Şehir henüz hareketlenmemiştir ve uzay mesajınızı daha kolay kabul eder. Bu saatlerde dünya açıktır ve sanki onunla doğrudan konuşabilirmişsiniz gibi hissedersiniz. Haftanın günleri açısından, çarşamba ve cumartesi günleri özel bir güce sahiptir. Çarşamba, iç enerjilerin dengelendiği andır. Cumartesi ise arınma ve yeniden başlama günüdür. Cumartesi sabahı tuzun üzerine çıkarsanız, sadece parayı çekmekle kalmaz, uzun zamandır sizi engelleyen şeyleri de ortadan kaldırabilirsiniz. Soy blokları, birikmiş borçlar, bolluk korkusu. Bazen insan, sorumluluk veya değişikliklerden korktuğu için içsel olarak parayı ittiğini fark etmez. Tuz, bu günlerde engelleri yumuşak bir şekilde ortadan kaldıran bir araç görevi görür. Ancak, ruhunuz huzursuzsa, endişeniz varsa, ertelemek daha iyidir. Etkisi kaybolacağı için değil, niyetinizin bozulacağı için. Gün uygun olsa bile, içinizde kargaşa varsa, bir anlamı olmayacaktır. Bu nedenle, tuzun üzerine çıkmadan önce, kendinize on dakika sessizlik verin. Oturun, nefes alın, sadece kendinizle kalın. Her şeyin yolunda gitmesi için içten, insani, abartısız bir şekilde dua edin. Basit bir fısıltı, İhtiyacım olan şey gelsin en yüksek sesli büyülerden daha güçlü olabilir. Ritüelden önce duş almak veya en azından soğuk suyla yüzünüzü yıkamak tavsiye edilir. Bu hijyenle ilgili değil, son bir gün içinde üzerinize yapışan tozu, geceyi, endişeleri, rüyaları, düşünceleri yıkamakla ilgili. Su cildinizi açacak, cildiniz de sizi açacak. Birçok kişi, uykudan hemen sonra, pijama veya eski kıyafetlerle aceleyle töreni gerçekleştirerek hata yapar. Bu, ruh halini bozar. En iyisi basit, açık renkli, bol kıyafetler seçmektir. Dar, ağır, koyu renkli kıyafetler giymeyin. Giydiğiniz her şey ikinci bir cilt gibi olsun. Hafif, temiz, nefes alabilen. Ayakkabı tamamen yasaktır, sadece çıplak ayakla. Çorapla veya paspasla değil. Ayak derisi tuzla temas etmelidir. Aksi takdirde yalıtımlı bir kablo gibi olursunuz. Sinyal geçmez. Sadece deri yoluyla, tüm önemli kanalların yoğunlaştığı en küçük noktalar yoluyla, hayatınıza sokmak istediğiniz şeyi aktarabilirsiniz. Para, şans, sağlık, sorunların çözümü. Her şey tek bir dokunuşla başlar. Şimdi alan, etrafın temiz olması daha iyidir. Genel temizlik anlamında değil, açıklık anlamında. Masada kağıtlarla dolu bir ortamda veya televizyonun altında ritüeli yapmamalısınız. Sessiz, dikkatinizi dağıtan hiçbir şeyin olmadığı, kaosun olmadığı bir köşe seçmek idealdir. İsterseniz, yanına sizin için refahla ilişkilendirdiğiniz bir nesne koyabilirsiniz. Bazıları yanına mum koyar, bazıları en sevdikleri banknotu, bazıları ise sadece mutlu olduğunuz bir fotoğrafı. Bunların hepsi akışı güçlendirir. Ancak aşırı yükleme yapmaz. Önemli olan ana odaklanmaktır. Şimdi, acele etmeden, kaşıkla veya ellerinizle, ama saygıyla, sanki daha iyi olması için bir yol açıyormuş gibi tuzu serpiştirdiğinizi hayal edin. Ortasına duracağınız küçük bir daire veya daha sağlam hissediyorsanız bir kare. Önemli olan, merkezi hissetmenizdir. Eyleminizin, iradenizin, arzunuzun merkezini. Ayağa kalkmadan önce üç derin nefes alın. Meditasyonlara ve karmaşık tekniklere gerek yok. Sadece nefes alın ve her nefes verişinizde birer birer bırakın. Şüpheleri, korkuları, telaşı. Bu gayri resmi bir şey. Bu, tuzun sizi rastgele bir misafir olarak değil, kaderinizin efendisi olarak kabul etmesinin anahtarıdır. Ayaklarınız tuza değdiği anda, başka bir şey düşünmek imkansız hale gelecektir. Tüm dikkatiniz aşağıya, içe, hislerinize odaklanacaktır. Hissedeceksiniz, mutlaka hissedeceksiniz. Bazıları ayaklarının toprağa battığını hissedecek, bazıları ise ağaç gibi kök saldıklarını hissedecek, bazıları ise neredeyse fark edilmeyen ama belirgin bir titreşim hissedecek. Bu, alışılmış anlamda bir sihir değil, bir temas. Ve bu anda önemli olan, vücudunuzun konuşmasına izin vermektir.